Teknede yangın nerelerden çıkar, nasıl müdahale edilir, yangına karşı alınabilecek önlemler nelerdir? Bu bölümde bu konuyla ilgili tüm detayları öğreneceksiniz. Başlamadan önce bir ricamız var. Malum bu bölümleri size sunabilmek için zaman ve emek harcıyoruz. Abone olmak, yorum yapmak ve beğen tuşuna basmak bize yapabileceğiniz en büyük destektir. Değil mi Sevgicim?
Evet Muratçığım, ama beğendiyseniz basın tabii.
Bence beğenmediyseniz de beğen tuşuna basın, bir şekilde basın arkadaşlar. <laughs> Başlayalım, başlayalım.
<laughs> Hadi başlayalım artık. <laughs>
Teknede yangın üç ana sebeple çıkabilir. Hepsi de insan hatası, diğer yangınlarda olduğu gibi insan hatası ve ihmalinin sonucudur.
Tamam.
Bunlar nelerdir?
Bir, elektrik kaynaklı yangınlar. İki, yakıt kaynaklı yangınlar ve ocak tüp kaynaklı yangınlar.
Evet, yakıt kaynaklı yangınlar nerede çıkar peki? Genellikle motor bölmesinde. Dizel yakıt kullanan bu tip yelkenlerde yakıtın tutuşması daha zordur. O yüzden yakıt kaynaklı yangınların çoğu özellikle motor yatlarda görülür. Ama tabii bu dizel tutuşmaz demek değildir. Yeterli sıcaklığa ulaşırsa dizel de tutuşur. Motor sistemindeki kaçaklar yakıtın veya yağın sintineye birikmesine yol açar. Motor bölmeniz böyle gıcır gıcır tertemiz olmalı. Burayı sık sık kontrol etmelisiniz. Burada gördüğünüz yağ, yakıt gibi şeyler ya da suya benzer sıvılar, tadına bakarak deniz suyu mu değil mi kontrol edebilirsiniz. Temiz suysa sintinenizde bir kaçak olduğu anlamına gelebilir. Yağlı, pis bir suysa ya da yakıt kokusu varsa motor sisteminizde bir kaçak olduğu anlamına gelir. En çok kontrol etmeniz gereken yerlerden biri. Burası genelde ihmal edilir. Buradaki filtreleriniz, hortumlarınızın temizliği, sızıntılar, buradaki birikenler yangınları önlemek anlamında çok önemli. Yangının motorda olduğunu fark ettiyseniz bu kapağı açmak, motor kapağını açmak yangını besleyecektir. O yüzden ne yapıyorlar? Hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bir yangın tüpü işareti var. Motor yangınlarına, motor bölmesine böyle bir delik koyarlar. Buradan yangın tüpünüzün nozulunu sokarak yangını söndürmeye çalışabilirsiniz. Böylece oksijen minimum girer motor bölmesine. Bu teknede yatak odasından giriş var. Fakat daha önceki modellerde pek çok teknede şu merdivenin buralarında bir yerde delik olur. Yangın tüpünün hortumunu sokabilmeniz için.
Mutfakta çıkabilecek olan yangınlara gelirsek arkadaşlar, sadece teknede değil evde de çıkabilecek tava yangınları maalesef. Benim bir arkadaşımın evine mal oldu bu altı açık unutulan tavalar. İçerisindeki yağdan kaynaklı vallahi evi yandı. O yüzden de lütfen tavadan uzaklaşmayalım ve altında açık unutmayalım, keyfimizi de bozmayalım.
Peki diyelim mutfakta tava yangını çıktı. Ne yapıyoruz? Suyla girişiyor muyuz hemen?
<laughs> Tabii ki hayır. <laughs> <laughs> Tabii ki hayır.
Ne yapacağız?
Bakın burada hemen ulaşımı kolay, pratik bir yangın battaniyesi bulunuyor.
Çek bakalım görsün millet ne, nasıl çalışıyor.
Çekiyor. Evet.
Ops.
Hmm, hemen. Evet, battaniye açıldıktan sonra hemen bu şekilde tavamızın üzerine oksijen almayacak şekilde kapatıyoruz.
Evet, bu siyah <clears throat> bantlar niye yapılmış? Çünkü şöyle tutup yangından elinizi koruyabilirsiniz diye. Battaniyenin bu tarafında kalsın eliniz diye. Amaç buradaki yangının oksijenle temasını kesmek. Yangın, tava yangınlarına asla <clears throat> yangın tüpüyle müdahale edilmiyor. Çünkü bu yağ e, yangın tüpünün o basınçta her yere sıçrayıp daha fazla yayılmasına neden olabilir. O yüzden tava yangınlarına battaniyeyle.
Oley! <laughs> Lütfen öyle bir şey.
Umarım hiç kullanmazsınız, böyle bembeyaz tertemiz kalır.
Aynen, umarım kimsenin başına gelmez.
Bunu da örnek olsun diye açtık ama şimdi buraya sokmamız <laughs> gerek. Bakalım girecek mi? Bu siyah kurdeleler aşağıda dışarıda kalırsa iyi olur. Çünkü oradan çektiğinizde şu kapağını da kapatacağım şimdi. Evet, bu şekilde kolay çekebilmek için dışarıda bırakmanızda fayda var.
Peki mutfakta başka nereden yangın çıkar?
Tabii ki gaz sisteminden ocağımız gazla yanıyor. Genelde bu tip teknelerde, motoryatlarda da öyle, tüpleri dışarıda bir yere koyarlar ki bir patlama, çatlama bir şey olursa teknenin ana gövdesine minimum zarar versin diye. Onu şimdi göstereceğim. Bir de bu ocaklarda buraya da bir vana koyarlar. Genelde birçok teknede vardır. Görüyorsunuz şu sarı vana şu anda açık durumda. E, teknenizi uzun süre terk edecekseniz, yani bırakıp gidecekseniz bu vanayı kapatın. Tüplerinizi oradan kapatın ki sistemin içinde gaz kalmasın. Çünkü herhangi bir, atıyorum başka bir yerden yangın çıktığında e, o tüp sistemine, gaz sistemine ulaştığında e, yangını körükleyecek bir etki yapacaktır. Bir önceki bölümümüzde esprisine ısınma amaçlı bunu yakmıştık. Tabii ki asla e, ocağınızı ısınma amaçlı kullanmayın. E, üzerinde çünkü tava tencere yokken bu ısı başka yerleri etkileyecektir mutlaka. E, yangına sebep olabilir. Bunu da söylemiş olalım. Tüplerimiz nerede? Gördüğünüz gibi tüplerimiz dışarıda, teknenin kıçına yakın bir bölgede. Hem burada vana var hem de buradan tüpümüzü kapatarak gidiyoruz. Bazı teknelerde bu bölgelerde oluyor. Bazısında öbür tarafta oluyor. Mutlaka dışarıda kıça yakın bir yerde oluyor.
Evet, bir başka konuda teknenizde kesinlikle mangal yapmayın arkadaşlar. Çünkü bu geniş platformları mangal <laughs> yaparken yakaladığımız arkadaşlarımız oluyor. <laughs> O yüzden ne odun ne kömür, mangala hayır.
Bu tarz teknelerde illa mangal yapacaksınız. Marin tip mangallar var. Bunların özelliği ne? Teknenin dışına şu e, Vardavela bölgesine özellikle bu krom yerlere monte edilme e, yöntemiyle yakıtı da yanında kendi tüpü. E, bu şekilde riski azaltarak mangal yapabilirsiniz ama o evde bildiğimiz klasik mangalları sakın teknenize sokmayın. Rüzgarı çünkü kontrol edilemediği bir bölge. Oradan sıçrayacak bir kor parçası yangına neden olabilir. Peki neyden bahsetmedik sevgiciğim?
Tabii ki sigaradan hem cebe hem sağlığa zarar. Çünkü bu tekneler o kadar çabuk hızlı tutuşup o kadar büyük yangınlara sebep olabiliyorlar ki e, hem kullandıkları malzemelerden dolayı ahşap, sentetik tutuştuğu an hiç önünüzü yani engel olamayacağınız bir yangınla baş başa kalabilirsiniz. O yüzden hayır.
Evet. Evet, sigara özellikle çok tehlikeli teknede kontrol edemediğimiz bir faktör var. O da rüzgar. Sigarayı atıyorum bir iş çıktığında bir küllüğe koyduğunuzda rüzgar o sigarayı yerinden uçurabilir. Elinizin parmağınızın giremeyeceği bir aralığa düşebilir o sigara. Ee, yangın çıkarmasa bile birçok teknede görüyoruz. Koltuklar delik, yanık. <laughs> Ee, ama en tehlikelisi tabii yangın çıkarması. Sigara teknenizde içmeyin. Ee, hiç içmeyin. Benim gibi bırakın sigarayı. <laughs>
Bizim küllüğümüz boş mesela. <laughs> Evet.
Evet. Bakın tertemiz bir küllük.
Bizi <laughs>
Evet arkadaşlar, sigara içmeyin. Yangının bir, bir numaralı nedenlerinden biri. Teknede yangın çıkabilecek yerlerden biri de elektrik sistemi. Malum bu duvarların içinden teknenizin her yerine giden kablolar geçiyor. Elektrik sistemimiz buradan kontrol ediliyor. on iki yirmi dört volt olduğu için her ne kadar yangın riski azsa da bakımsız kablolar ya da aşırı bazı kablolara aşırı yük binmesi, özellikle jeneratörünüz varsa mikrodalga gibi şeyler çalıştırıyorsanız iki yüz yirmi volt girecektir sisteme. Bu sistemleri kullanırken aşırı ısınmalara, kablo erimelerine karşı her zaman bilinçli olun ve buraları kontrol edin. Kontrol etmeniz gereken yerlerden biri de aynı motor bölmesi olduğu gibi akü e, grubunuz. Akü grubu biliyorsunuz orada da sürekli sıcağa, vibrasyona maruz kalıyor. O kutup başlarının temiz olduğu bir akıntı olmadığını görmemiz lazım. Gel bakalım sevgi. Burada gördüğünüz gibi sistem gıcır gıcır, her yer tertemiz. Tabii bu tekne yeni olduğu için bunların eskimesi de zaman alıyor. Zaman içinde sizin teknenizin yaşına göre buralarda korozyon olacaktır. Buraları mutlaka bakımını güzel yapın, tertemiz koruyun. Burada da lastiğimiz çıkmış. Bu lastiklerin düz takılı olduğundan emin olun. Niye gelmiyor? Evet. Kapağını kapattık. Evet, gördüğünüz gibi kablolar her yerde tekneye dağılıyor buradan. Yani bu işin özü genelde teknenizi her zaman kontrol etmeniz, bakımlı olmasını sağlamanız, her yeri tertemiz, gıcır gıcır tutmanız yangın riskini azaltacaktır. Değil mi sevgiciğim?
sakın yanmayalım. <laughs> Hiçbir yangına da şahit olmayalım. Hiçbir şekilde de evet kaza.
Peki yürek yangınları nasıl söndürülür sevgi?
Onu bilmiyorum.
Yüreğim yanıyor. Evet, ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Pek çok yangın görüldüğü anda müdahale edilirse sonlandırılabilir. Yangın tüpleri de zaten bu yüzden var evinizde ve teknenizde. Teknenizde bir yangın fark ettiyseniz öncelikle yüksek sesle bu bölgede yangın var, atıyorum mutfakta yangın var diyerek herkesi uyarmanız, sonra da yangın tüpüyle müdahale etmeniz gerekir.
Yangın tüplerinizin dolum tarihlerini mutlaka kontrol etmek gerekiyor. O yüzden de tüpleri doluma göndermeden önce de kullanarak tatbikat yapmakta da fayda var. Yangına müdahale ederken de kıyafetlerimizi ıslatırsak eğer yangının üzerimize sıçramasını da engelleyebiliriz.
Aynen.
Ee, bu tüplerin üzerindeki işaretleri de kullanmadan önce hızlıca incelemekte de fayda var. Her tüpte, her yangında maalesef kullanılmıyor arkadaşlar.
Evet, tüplerin üzerine inceleyin. Elektrik yangınlarına su sıkılmıyor, ne bileyim tava yangınlarına su sıkılmıyor.
Evet. Yani.
Bunların üzerinde ne tür madde içerdiği yangın tüplerinin ve nerelerde kullanılacağı, bunu da çalışıp öğrenmenizde fayda var. Peki, her şeyi yapmamıza rağmen yangın devam etti ve artık söndüremiyoruz. O zaman ne yapacağız?
Koş, telsize koş Murat'cığım. <laughs>
Evet, artık müdahale edemeyeceğimiz bir noktaya geldiysek yardım etmenin zamanı, yardım istemenin zamanı gelmiş demektir.
Evet.
Öncelikle teknemizi rüzgardan yangını en az körükleyeceği, besleyeceği pozisyonu teknemizi getirip sonra da teknemizdeki yangını, konum bilgilerini, mürettebat sayısı gibi bilgileri pampam mesajı ile telsizden bildirerek yardım isteyebilirsiniz.
Bu sırada yapmamız gereken başka bir şey de can salını hazırlamak.
Evet, can salınız ya da normal dinginizi tekneden kaçmak için hazırlamanız gerekir.
Hı hı.
Tabii ki can salınızın kolay ulaşılabilir bir yerde olması gerektiğini söylemeye bile gerek yok.
Ya batma noktasına geldiysek?
Evet, e, batma noktasına geldiyseniz Mayday telsiz anonsunun zamanı gelmiş demektir. Özellikle görsel olarak yardım isteyemeyeceğimiz etrafta bir tekne yoksa, kaya, kırık, kıyı parçası yoksa telsizle Mayday mesajı yayınlıyoruz ve en acil, en yakın teknenin bize yardım etmesini istiyoruz. Yapacak bir şey kalmamışsa. Eğer teknemiz artık batma noktasına gelmişse can salımıza geçiyoruz ya da dingimize geçiyoruz. İnşallah başımıza böyle şeyler gelmez. Pek çoğumuz görmüştür. Marinada bir tekne yandığında kolayca yan teknelere sıçrayabiliyor ve olayın boyutu çok acayip büyüyebiliyor. Bir teknede yangın kontrolden çıktıysa o tekneyi diğer teknelerden ayırmaya çalışmak akıllıca olacaktır. Sizin civarınızdaki bir teknede yangın çıkmışsa ve siz de teknedeyseniz en akıllıca iş hemen halatlarınızı fora edip ayırmak olacaktır. Oradan ayrılmak olacaktır. Bununla ilgili yaşanmış örnekler var. Bir tanesi de Göbün'de yaşandı. Burada bir motor yat yandı ve buranın işletmecisi, sahibi Muammer akıllıca bir şekilde büyük dingisiyle o motor yatı hemen çözüp koyun dışına çıkarttı. Basında ararsanız bu olayı göreceksiniz. Böylece buradaki diğer teknelerin yanmasını engelledi. E, Marina yönetimlerinin bu konuda tabii tatbikatlar yapıyorlar. Bilgileri var. Özellikle marinalarda bir teknede yangın çıktı mı beş on tekne birden yanabiliyor ve cayır cayır yanıyor, engellenemiyor.
O yüzden tekneyi hemen oradan ayırabiliyorsa ayırmak en akıllı yöntem olacaktır. Tabii yangın başka türlü söndürülemiyorsa. Yangın siz uyurken ya da teknenizde değilken çıkarsa haberiniz olabilir mi?
Elbette olabilir arkadaşlar.
Evet, teknenizde bir duman dedektörü bulunduruyorsanız evde olduğu gibi yangından erken haberiniz olabilir. Bu bizim teknelerde pek sık gördüğümüz bir sistem değildi. Ta ki Vainmar'la tanışıncaya kadar. Yangın çıktıysa Vainmar'ın duman dedektörleri telefonunuza anında kısa mesaj gönderir ve müdahale etmek için size çok önemli bir zaman kazandırır. Bunu da söylemiş olalım. Biliyorsunuz akıllı ev sistemleri çok gelişti. Artık akıllı tekne sistemleri de var. Teknenizdeki pek çok parametreyi uzaktan kontrol etmenizi sağlıyor Vainmar. Bunların en önemlileri de güvenlikle ilgili, sintinenizin su almasıyla, yangınla ilgili dedektörler. Teknenizi, o milyonlarca lira verdiğiniz teknenizi korumak için Vainmar çok kesinlikle güzel bir çözüm. Hem tekne hırsızlıklarına karşı hem yangın, su alması gibi konularda önlem almanız için size erken haber veren, telefonunuza bangır bangır alarm gönderen bir sistem. Ee, Vainmar'ı biz de tavsiye ediyoruz.
Teknenizde sizi yakan tek şey güneş olsun arkadaşlar. Bronz bronz yanan tenleriniz olsun. <laughs>
Evet, o bronz bronz tende tabii kontrollü yakın. Güneş yangınları da yanık yanıkları da acıtabiliyor ve uzun dönemde hastalıklara yol açabiliyor. Güneş yağınızı sürün.
Evet. <laughs> Umarız faydamız olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.